Daha öteden bebeğim.
Git öbür karın kaşına geç.
Kalan da yerinde büyüsün ha.
Duruyorsun benimki ya. Çok şu an ediyor işte. Dayıyorsun iki günde. Ben de seyretmedim kendimi.
Hani şey, Kerziban gelmiyor mu?
Yo ölüyor işte tutacak değil.
Kız orada banyo bu o tarafa ya banyo tarağı. Yeşil banyo tarağı var ya kızım. Kim kim çalışıyor?
Büşra, Erhan, Kerziban, Erol.
O Erol mu?
He, he.
Vallahi yalan. He?
He, o da gelmiş.
Adamı niye kandırıyor?
Tipini sikeyim. Vay avradını. Dokuz oğlu kuzu. Vay.
Mahsus diyor.
Tuttuğu oruç da kabul sen. Hiç yakışıyamadım kaça gitmiş.
Kötüler ipne Fatma.
2-2 diyorsun ya.
Kızım bunlar
Tutmasa tutmaz.
Şurada banyo
Tutmasa tutmaz da şu iyilerini ver.
Onu koy yerine aynı yere.
İyi baksana.
Taraf boş kalmaz.
Şey yap. Mesela şunu şöyle dörtlü olarak.
Sana daha olsun ya oğlum.
Ayaklarını severim senin ayaklarını. Onun o da banyo tırağı vardı. Boruna kırılmış banyo tırağı orada şurada. Bulursan getir, bulmasan var ben şuraya dayarım götürürüm.
Baba vallahi canlı yayındayız. Hepsini yayınlarım. Küfür etme bir daha.
Vallahi duvarım bak. Vallahi duvarım seni ha.
Sen de oruç ağzına küfür etme ve millete.
Var mısın öyle öyle it ol it olmayı versinler.
Sanki tuvalet yok başka.
Yok.
Allah Allah.
Kurban olsun benim.
Adam nasıl yaşamayı tercih ediyorsa öyle yaşamış.
Kaç tane aldın? Kaç tane aldın?
He?
Kaç kok aldın?
Kaç tane? 100 tane.
Ee?
100 tane.
110 mu 115 mi ne tuttu?
He.
110 110.
110 tuttu.
Benim niye moralimi bozuyorsun? Sen şimdi kralın senin o deveyi nerede bulduğuna kattın şimdi? Dolu bizim devemiz.
Deve mi aldınız?
Deve aldık kızım abi. Bizim geçiler gibi deve dolu. Tamam nerede buldun onu getir.
Elinde var mı?
Akmıyor mu? Hep mi bu?
Işık mı gitti ki? Al, ha, damlıyor damlıyor. Şunu şunu şuraya tuttu.
Yok vallahi damlamıyor.
Damlıyor damlıyor.
Tamam yani.
Damlamıyor baksana.
Kızım şey Miray. Miray.
Dedeni de çeksene.
Gel ne sen ne diyorsun orada yavrum? Şu çubuğunu al sen çoban orada durar mı? Gelsene yanıma.
Uy.
Şey Hatice, o fitneyi dikti, onun şeyine bir şey sen git oraya bir şey ya çuval sarı ya bir şey sarı. Kız onu arasın, onlar daha oraya yapamadı.
Görmeden olmuş teyzesi, görmemişler.
Onu onlar oynadı ama onlar zaten oyunu biliyorlar. Onlar oyunu biliyorlar.
Komşumuzu da çek Zehra.
Çığına çığına dibini çığına öyle oynattılarsa.
Keçiler yemiş.
O yanda zaten yaylım yok ki. Hani orada yot var mı? Yok.
Aha şimdi geliyor.
Ne olmuş?
Akıllar olsa onlar o yana gitmez.
Ne olmuş?
Korktum tutmuş.
Ha öyle mi oluyor?
Hayır şimdi geliyor. Bılır bılır bılır.
Onun kıyılarına bir yer kazık çaksa bağla.
Babaanne koş, yetişemeyeceksin. Bir sürü yaptı annem de.
Duydun mu?
Oraya şey dikip de. Ben sana demedim mi?
He, kıra kapatakanın hesabı. Hı. O da oğlakla şeyler oynatacak. Onlar zaten oynuyorlar. Dur, gel yanıma.
Uy.
Nereden görmüşsün? Şeytan tutmuş oradan bilmiyorum.
Akmış mı? Yavaş yavaş damlıyor diye ben de öyle akıyor sanıyorum.
Annem de burada bunları döküyor, annemin yaptığı şeyleri.
Dur.
Satı beni de çek.
Sen şuradan al, götür şuradan, şuradan.
O tabağım nerede?
Tamam.
Hani?
Ya git o şeye doğru gitsin.
Karşıda karşıda kızım. Nerede konuşma olursa oraya çekeceğim.
Tamam.
Kuru toprağa çekip duruyorsun.
Ahım orada ne?
Bizde dil yok, sende din yok. Biz konuşabiliyor mu babaannenin ikimiz?
Hı?
Anca ciğerin avlansın. <laughs> Hatice abla konuş geliyor. Onlar çeki çeki versene.
Keçiler de orada, dedemle Miray gidiyor. Dedem de su veriyor.
Gelecek, o akşama buraya geri gelecekler. Da. Kızım nereye gidiyorsun sen? Sana senin ardından gidiyorlar bak. Çek.
Yani toprağın kurumuş, sıkılmıyor. Yavrular iyice başlamış maşallah. Ot yemeye. Zehra, keçileri yakınlaştır, şuradan kenardan keçileri de çek.
Yiyelim. Satacağım.
Niye çevirdin keçileri?
Arkadaşlar hiçbiri gözükmüyor. Babaannem bile.
Çok güzellerim.
Buradan mı geçti?
Ay bu ne ağacı?
Buradan tutanacak adamı.
Babaanne. Bu ne ağacı?
Elma.
Elma.
Şimdi de domates seyretmesine başladık. Annemle beraber seyrediyoruz. Bu karı anca yok. Gitmeye mi kalsın? Kız domates arsası oluyor, bir şey olmaz. Sen küçücük bebekleri tutturdun. Eşek kadar şeyler tutmaz mı? Korkma. Islak zaten. Görüyor musun? Hep kar edeceksin. <laughs> Kızım.
Hı.
Ayakkabılarını giyiyor musun?
Hı hı.
Biraz ayakkabılarını giymeden toprakta dolaş.
Niye?
Korkuyor musun?
Dolaştım buradan.
Negatif elektriğini alsın. Toprağa bassın ayaklarını.
Diken yok değil mi?
Yo yo, diken yok, bizim bahçedeki gibi değil burası bak. Bir saattir ben çıkarttım, hiçbir tane batmadı ayağıma.
Uy. Hadi çok değişik hissediyor.
He?
Çok değişik oluyor.
Sıra sıra görününce güzel görünüyor değil mi?
Hı hı. Domateslerimiz. Annem bayağı.
Şu bir tane deliği boş bırakmışım, akmıyor mu?
Oraya akmıyordu onun için.
Artanları vermem Allah bir.
<laughs>
<laughs> Kısa günün kârı. <laughs> Kapını böyle bir daha uğraşmayın.
Biz de bunları eve gidince ekeriz değil mi anne?
Evet anne.
Artanları. Uy.
Zehra satebesi gibi domatesçi. Hele Miray. Arabaya bir yere gidiyor ya binecek zaman. Tutturuyor, ben havuç istiyorum, ben salatalık istiyorum, ben biber istiyorum. Kesin o azını alacak yanına eline.
İyi işte akıllı kız.
Akıllı kız ya, daralıyorum.
Vallahi
Gideceğim yere geç kalıyorum.
<laughs>
Kaç tane lazım?
3. 4 mü? Bize 6 falan artacak o zaman.
Al bakalım.
Yok. 4 falan.
2, 3, 4, 5, 6.
Şu elmalarda çiçek yok mu kız?
Ha şu yanından da var.
Gerçekten hiç bakmadım.
Bir tane mi lazım?
Şey, diken.
Hı. İyi, yeter bize. 2, 4, 6, 7. 7 fide. Tamam. Tam yeter bizim o kara. Seyrekçini ekeyim.
Şey, abi, birini yıkayalım bak.
Bir karış mı? İki karış mı? İki karış.
Bak şey.
Arasının mesafesi tam 2 karış Zehra.
Tamam.
Onu ölçtünüz mü?
Ben şimdi şu oradan dondurma götürüyorum.
Ölçtük bak. Ne getir?
Evde diktim şeylerden.
Onlardan mı seyrettin?
He, su akıyor.
İyi hadi gitme. Sen Zehra sen kapat.
Ben onları hallederim, onların.